Merhaba arkadaşlar, dizilerle ilgili ilk videomuzla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda dizilerin tanımını, dizi olma şartını ve onunla ilgili sorulara bakacağız. Şimdi dizinin tanımı çok önemli arkadaşlar. Çünkü tüm dizilerimiz bu tanıma bağlı. Ona göre sorularımızı çözeceğiz. Ona göre karar vereceğiz. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Diziler ve polinomlar birer fonksiyondur. Özel, tanım kümeleri özel olan birer fonksiyondur. Evet, dizilerin tanım kümesi arkadaşlar doğal sayılardan başlıyor. Pozitif doğal sayılardan ya da pozitif tam sayılar, iki küme de aynıdır. Pozitif doğal sayılardan başlıyor. Sonuç reel sayı olacak. Dikkat edin, karmaşık sayıda belirsizlik olmayacak. Bir fonksiyondur. Biz bu dizileri biraz daha fonksiyonlardan özel olarak incelemek için fn yerine an kullanıyoruz. İkisi aynı şeydir arkadaşlar. Yani biz fn desek de bir şey olmaz. Ama kullanım gereği artık biz dizileri daha farklı göstermek için an'i kullanacağız. AN'e arkadaşlar biz genel terim diyoruz. Yani şu ifade nedir? Bir genel terimi diyoruz. Yani dizinin genel terimi diyoruz. Eğer parantez içerisinde ise bu diziye ne diyoruz? Dizi diyoruz. Yani bu ifadeye dizi diyoruz. Parantez içinde değilse genel terim diyoruz. Bu farka dikkat edin. Evet, bir dizinin tanımlı olması için arkadaşlar tüm pozitif doğal sayılarda tanımlı olması gerekiyor. Bunu biraz açalım. Son maddeyi biraz açalım. Dizi olma şartı. Evet, 4 tane madde belirledim. Bunun dışında yok herhalde. Bu 4 maddeye tek tek bakalım. Birincisinin tüm matematikte geçerli olan payda hiçbir zaman sıfır olmaz, olamaz. Birinci şartımız. Payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Genel terimde ama dikkat edin. AN'de. Genel terimde. İkincisi, genel terimde çift dereceli kökün iç kısmı negatif olmaz, olamaz. Olursa karmaşık sayı olur. Bizimki ne olacaktı? Reel sayı olacaktı. Değer kümesi. Üçüncüsü, eğer AN'de logaritma fonksiyonu var ise arkadaşlar, logaritmanın tanımı geçerlidir burada da. Yani taban ve iç kısım negatif olamaz. Ayrıca aynı zamanda ne olacak? Taban 1 olmayacak. Bunu da aklımızda tutalım. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, belirsiz ifadeler olmamalı. Yani 1 üzeri sonsuz, 0 üzeri 0, 0 bölü 0. Yani değerini bilmediğimiz bir ifade ne olacak? Olmayacak arkadaşlar. Eğer olursa şu 1 üzeri sonsuz zaten şeyde çıkmaz, dizilerde çıkmaz. Genelde 0 üzeri 0 bölü ya da 0 bölü 0 arkadaşlar. Zaten bu da paydayı tanımsız yaptığı için zaten oradan olmaz. Belirsiz ifadeler ya bir tek 0 üzeri 0 kalıyor. 0 üzeri 0 olmaması gerekiyor.
Evet, tanım böyle arkadaşlar. Giriş konumuz böyle. Burada bilmemiz gereken en önemli şey, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Biz bu n yerine arkadaşlar sadece 1, 2, 3, 4 nokta nokta sonsuz. N birden başlayıp sonsuza kadar giden değerler verebiliyoruz. Bu değer dışında hiçbir şey bu fonksiyona veremiyoruz ya da bu diziye. Fark etmiyor. Yani dizi olması için ilk şartımız ne? Tanım kümesi ne olacak? Reel sayı olacak. Evet. Şimdi sorulara geçebiliriz arkadaşlar. Dizi olma şartı ile ilgili sorulara bakacağız. Evet, dizi olma şartı arkadaşlar, bir daha söylüyorum, tanımlı olacak. Yani tanımlı değerler olacak. Evet, 3n artı 7 bölü an eşittir n artı 2. An eşittir 6n eksi 3 ya da 2n diyelim. 2n eksi 3 6. dereceden bölü n artı 2. An eşittir n eksi 4 3. dereceden bölü n artı 1. An eşittir 5n artı 6 bölü n eksi 3. An eşittir sin n. An eşittir log x. Log n pardon. An eşittir logaritma x tabanında 3x artı 5. Logaritmadan x'e alıştığımız için hep x diyoruz. An eşittir n bölü n kare artı n artı 1. An eşittir logaritma n artı 2 tabanında n artı 5 n artı 5. An eşittir n eksi 2 üzeri n eksi 2. An eşittir n kare artı 1 bölü n kare eksi n eksi 12. An eşittir. Başka ne yazalım arkadaşlar? 7 üzeri n eksi 5. An eşittir. Evet, logaritma yaptık. Sonsuz üzeri sonsuz yaptık. Hepsini yaptık. 6. dereceden n eksi 1 bölü n artı 3. Evet, sorulara tek tek bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bunların bir dizi olup olmadığını, genel terimlere verilen ifadelerin bir dizi olup olmadığını tek tek inceleyelim. Şimdi ilk sorudan başlayalım. A1, A2, A3, nokta nokta A sonsuz. Hepsi tanımlı mıdır? Ona bakalım. Şimdi tanımsızlık yapan şartlar neydi? Burayı sıfır yapan değer var mı? Yok. Eksi 2 var ama eksi 2 doğal sayı değildir. Doğal sayı olacak. Onun için AN nedir arkadaşlar? Tanımsızlık olmadığı için AN bir dizidir. Hangi değeri verirseniz verin tanımsızlık oluşturamazsınız. Değil mi? Evet. İkinci sorumuza bakalım. 6. dereceden 2n eksi 3 bölü n artı 2. Zaten paydayı sıfır yapan değer yok. Eksi 2 yapıyor ama eksi 2 doğal sayı değil. Pozitif doğal sayılarda yok diyelim. Çift dereceli olduğu için arkadaşlar 1 verdiğimizde sadece A1 nedir? Tanımsızdır. Çünkü eksi 1 yapıyor 1 verdiğim zaman. 6. derecede eksi 1 de arkadaşlar kök, küp kök i yapıyor. Küp kök i de arkadaşlar biliyorsunuz karmaşık sayı olduğu için tanımlı değildir. Tanımsızdır. AN dizi değildir. AN dizi değildir. Evet, bu küp olduğu için paydayı da sıfır yapan değer olmadığı için bu bir dizidir. Tanımsız bir ifade yok. A1 tanımlı, A2, A3, A4, A5, A6, A7 hepsi tanımlı. Tanımlı olduğu için AN nedir? Bir dizidir. Bir ifade, bir tane tanımsızlık bulmamız lazım. Tek dereceli olduğu için hiçbiri tanımsız olmaz. Zaten birden başlayarak değer verdiğimiz için hiçbir zaman burayı sıfır yapamayız. Onun için nedir bu arkadaşlar? Tanımlıdır. Burada hemen görüyoruz. Çift dereceli kök yok. Ama payda ne var arkadaşlar? A3 nedir? Tanımsızdır. Bundan dolayı bir dizi AN bir dizi değildir. Dizi değildir. Bir dizi değildir. Sin n'e bakalım. Sin n'de zaten hiçbir sıkıntı yok. Sinüs tüm pozitif tam sayılarda tanımlı olduğu için, tanımsızlık olmadığı için AN bir dizidir. Hiçbir tanımsızlık yok. Log n, log 1 arkadaşlar tanımlı, sıfırdır çünkü. Log 2 tanımlı, log 3 tanımlı. Tanımsız bir değer olmadığı için iç kısımda zaten negatif olmadığı için AN nedir? Bir dizidir. Dizidir. Diğer soruya bakıyoruz logaritma ile ilgili. Logaritma arkadaşlar 3n artı 5'te 1 verdiğimizde 2 verdiğimizde pozitif yapıyor. Ama şu tek bir ifade sadece A1 tanımsızdır arkadaşlar. Neden tanımsızdır? Tabii ki tabanı 1 yapıyor. Bu çok önemli, aklınıza bulunsun. AN nedir? Dizi değildir.
Bunu bir halka gibi düşünün arkadaşlar. Yani diziyoruz bir halkaya, bir sıraya sayıları diziyoruz. Tek bir sayı koparsa tüm dizi bozulur. Onun gibi düşünün. Tek bir terim bulmamız yetiyor tanımsız. Reel sayılarda tanımlı olmayan tek bir dizi bizi ne yapıyor? Tek bir terim bizi dizi olma şartından vazgeçiriyor. Yani dizi yapmıyor. Burada arkadaşlar paydayı sıfır yapan değer var mı ona bakacağız. Yani n kare artı n artı 1. Ya sıfır yapan değer var mı? Var ama karmaşık sayılarda var arkadaşlar. Hemen delta inceliyoruz. B kare eksi 4ac eksi 3 yapıyor. Yani reel kökü yok. Yani sıfır yapan değer yok. Olmadığı için hiçbir sorun yok. Tüm değerlere tanımlı olduğu için AN dizidir. Yani burayı sıfır yapan değer olması lazım. Eğer yoksa bir dizidir. Evet, burada zaten biliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. İç kısım ve taban birden sıfırdan büyük olacak. Taban 1 olmayacak. A1, A2, A3 verdiğimizde hiçbiri tanımsızlık yapmıyor. Yani AN bir dizidir. Evet. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 verdiğimizde sadece A2'nin belirsiz yani tanımsız yaptığını biliyoruz. Tanımsız. Bundan dolayı nedir arkadaşlar? Dizi değildir. Dizi değildir. Nadiren çıkar bu da. Evet. Bir diğeri arkadaşlar. Burayı sıfır yapan değere bakıyoruz. Yani zaten üst kök yok. Hiçbir şey yok. Üstte hiç önemli bir şey yok. N kare eksi n eksi 12'nin sıfır yapan değerleri eksi 4'e eksi 4'e 3. N ya 4'tür ya da eksi 3'tür arkadaşlar. Buradan gördüğümüz gibi arkadaşlar A4 değeri nedir? 0 yapıyor paydayı A4. A4 0 olduğu için yani A4 tanımsız olduğu için AN bir dizi değildir. AN bir dizi değildir. İkisi negatif olsaydı arkadaşlar, eksi 4'e eksi 3 olsaydı dizi olurdu, evet. Neden? Çünkü pozitif doğal sayılarda 0 yapan değer yok. Negatiflerde olabilir. Onun için A4 değeri tanımsız olduğu için hemen yerine verin arkadaşlar, deneyin. A4 verdiğimizde 4 kere 4 16, 1 daha 17. 17 bölü 17 bölü ne yapar? 17 bölü 4 kere 4 16, eksi 16 0. Bakın ne çıktı? Tanımsız çıktı. Demek ki bu bir dizi değildir. Daha dördüncü terimde hemen diziyi koparıyor. Sıralamayı koparıyor. Evet. Bundan sonraki soru. Zaten üstel fonksiyonda tanımsızlık yoktu arkadaşlar. Tüm değerleri alır. Tanımlıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ne verirseniz verin. 5 verirseniz de 7 üzeri 0 1 olduğu için tüm değerlerde tanımlı olduğu için AN nedir? Bir dizidir.
Evet. Son sorumuz. 6. dereceden 1 versek sıkıntı olmuyor, 2 versek sıkıntı olmuyor. 3 tamam hallettik arkadaşlar. Neden? 1, 2 verdiğimizde sorun olmuyor. Yani 1 versek 6. dereceden 0 tanımlı, negatif tanımlı değil. 6. dereceden 2 tanımlı, hepsi tanımlı. Alt zaten n artı 3 hiçbir zaman 0 yapmaz. Eksi de 0 yapar. O da önemli değil. Bize artıda 0 yapmayan değer lazım. Pozitif tam sayılarda. Onun için AN nedir? Tüm sayılarda tanımlı olduğu için AN bir dizidir. Şöyle parantez içerisine alalım. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı sizin dizi olma şartıyla karşılaşacağınız sorular böyle. Bunların birkaçının iç içe geçmiş halidir. Genel olarak böyledir. Yani bir dizinin, bir genel terimin bir diziyi ifade etmesi için tanımsızlık olmaması gerekiyor arkadaşlar. Pozitif tam sayılar verdiğimizde tanımsızlık olmaması gerekiyor. Konunun özeti bu. Dizi olma şartı da budur arkadaşlar. Hemen bir logaritma sorusuyla bitirelim arkadaşlar. Evet, bu biraz alıştırma tarzıydı. Bir de soru tarzını çözelim. Örnek. Logaritma x kare eksi 3x eksi 28. Evet. AN diyelim şuna. Evet, fonksiyonlara alıştığımız için hep ne diyoruz? AX diyoruz. AN logaritma n kare eksi 3n eksi 28. Bir dizi midir? Bir dizi midir? Bakalım. Şimdi burada arkadaşlar incelememiz gereken taban zaten 10 tabanı, taban olmadığı için sıkıntı yok. İç kısmında sıkıntı var. Buranın ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olmamalı. Yani sıfırdan büyük olmalı. Yani bizim n kare eksi 3n eksi 28 ne olması gerekiyor arkadaşlar? Pozitif olması lazım doğal sayılar verdiğimizde. Hemen inceleyelim bunu. Eksi 4'e 7 verdiğimizde artı 4 eksi 7 sağlıyor mu? Eksi 28, eksi 28. Evet sağlıyor. Yani biz bunu nasıl yazabiliriz? AN eşittir logaritma n artı 4 çarpı n eksi 7 yazabiliriz arkadaşlar. Eşittir. Şimdi arkadaşlar biz logaritma verirken arkadaşlar bir kere tanımsız yapan değerlerin hepsini yazıyorum ki iyice anlayın arkadaşlar. A1, A2, A3, A4, A5, A6 ve A7. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Tanımsızdır.
Hepsi tanımsızdır. Neden tanımsızdır? Logaritmanın iç kısmını negatif yaptığı için ve sıfır yaptığı için A7. Bunun dışındakilerin hepsi tanım ama bunlar tanımsız olduğu için AN bir dizi değildir. Bir dizi değildir. Evet, sorularımız dizi olma şartıyla ilgili bu kadar arkadaşlar. Evet, daha sonraki videolarımızda karışık sorular zaten çözeceğiz. Evet, bu kadar. Evet, gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.